Maddi sıkıntılar içerisinde boğulan, işinde bereketsizlik olan, borç içinde kıvranan, iş arayıp bulamayan, özetle çok ciddi ekonomik sıkıntılar yaşayan kardeşlerimiz var. Bu yüzden şimdi sizlere malınızda berekete, borçların ödenmesine, rızkın açılmasına vesile olacak çok kıymetli bir dua söyleyeceğim. Bunu mutlaka yapın ama ondan önce şunu da asla unutmayın. İsraf maldan bereketi kaldırır. Nasıl ki bir çeşmeden boşa akan su israfsa, televizyon başında saatlerce dizi izlemek de israftır. Gözü ve kulağı harama sarf etmek israftır. Unutmayın, İsrafın, haramın, günahın olduğu yerde bereket inmez. Dolayısıyla önce israftan, haramdan uzak duracağız. Helal lokmanın peşinden koşacağız. Sonra da yedi gece yatmadan önce yirmi bir defa Ya Rezzak, Ya Kerim, Ya Mucib, Ya Basıt esmalarını çekeceğiz. Sonra ellerimizi kaldırıp Allah'ım bana helal rızık nasip et, beni haramlardan muhafaza eyle, lütfunla beni senden başkasına muhtaç eyleme diye dua edeceğiz. Kim bu esmaları çekip bu duayı yaparsa maddi sıkıntılarından Allah'ın izniyle kurtulur. Sizlerden ricam, birçok kardeşimiz bu maddi sıkıntılarla, borçla, işsizlikle, bereketsizlikle boğuşuyor. Bu esrarlı duayı onlarla da paylaşın ki onlar da bu duayı mutlaka yapsın. Rabbim bu dua hürmetine üzerinize yağmurun sağanak hali gibi rızık yağdırsın.